Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Ufuk Yıldırım. Arkadaşlar soru çözümlemelerini yapıyorduk bildiğiniz üzere. Şimdi sizlerle beraber İslam ibadet esaslarıyla alakalı, yani fıkıh ve ilmihal ile alakalı değerli hocalarım sizlerle on bir soru ve çözümü yapacağız inşallah. Videonun sonuna kadar beni dinlerseniz sizin için D H B T ve M B T S için, yani D H B T ve M B T S çalışan siz değerli e, hocalarım için çok faydalı olacağına inanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir Ramazan'a ait orucu diğer Ramazan gelmeden önce tutmak. Önceki Ramazan borcu tutulmadan ikinci bir Ramazan gelince hem kaza hem de her gün için bir fidye vermek gerekir diyen mezhep aşağıdakilerden hangisidir? Hanbeli, Hanefi, Caferi, Şafii ve Maliki var seçeneklerde. Şimdi değerli hocalarım bu sorumuzun cevabı ne olacak? Bu sorumuzun cevabı, şu kalemi bir ayarlayayım bir saniye. Evet. Bu sorumuzun cevabı değerli hocalarım Şafii olacak. Açıklamasına geçecek olursak, Şafilere göre bir Ramazan'a ait orucu diğer Ramazan gelmeden önce tutmak gerekir. Yani diğer madde de aynı şekilde. Çünkü kaza vaktinden çıkarılmıştır. Kazaya vaktinden sonraya bırakmak ise yerine getirilmesi gereken bir ibadeti sonraya bırakmak gibidir. Ondan dolayı yani bir Ramazan orucu tutulmadan ikinci bir Ramazan gelince ondan dolayı hem kaza hem de e, bir fidye gerekir diyor. Yani o e, tutulması gereken oruç önce tutulması gerektiğinden dolayı diyor. Fidyenin sebebi oruç tutmaktan aciz olmaktır. Fakihlerin yani fakihlerin ittifakıyla hiçbir şekilde oruç tutmaya gücü yetmeyenlere fidye vermek ise vaciptir. Evet, yani fakihlerin ittifakıyla hiçbir şekilde oruç tutmaya gücü yetmeyenlere yetme, yetmeyenlere fidye vermek ise vaciptir değerli hocalarım. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisiyle boğaza su kaçırmadan ağzı ile su çalkalamakla orucun bozulmadığı gibi durumlarda da oruç bozulmaz? Yani diyor ki ağzımıza su alıp çalkaladığımız zaman diyor nasıl ki oruç bozulmazsa diyor aşağıdaki durumlardan hangisiyle de yapıldığı zaman diyor oruç bozulmaz diyor. Kasten ağız dolusu kusmak nedir? Bu orucu bozar. Abdest sırasında ağzına aldığı suyu yutmak ister yanlışlıkla ister bilerek olsun nedir? Bu da orucu bozar. bozar. Bozulmaz dediği için biz devam ediyoruz.
Ham meyve yemek zaten bozar. Ağza giren yağmur damlasını yutmak, evet bu da bozar. Ama diş macunu ile dişlerini fırçalamak değerli hocalarım kesinlikle bozmaz. Şimdi şöyle, e, diş fırçalamak da yani diş macunundaki o bazı şeyleri işte diş macunu yutma tehlikesi e, olur düşüncesiyle veya ağzını çalkalarken, çalkalarken e, su yutma tehlikesi olabileceğinden dolayı zaten uygun görünmemiştir. E, ya imsaktan önce ya da iftardan sonra e, fırçalamak e, ne demişti? Bu şekilde öngörülmüştür. Yani e, mübah görülmüştür ama demiş olduğumuz gibi eğer diş macunu ile fırçalamak da ağza su kaçmadığı sürece e, orucu bozmaz değerli hocalarım. Oruçla ilgili olarak üçüncü sorumuza geldik. Oruçla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ölüm tehlikesi bulunan bir kişinin oruç tutması haramdır. Evet, bu kesinlikle doğru. Yani e, kişilerin kişinin sağlığı daha ehemmiyetli, daha önemli olduğundan dolayı e, sağlık olmadan bir ibadet de yerine getirilemeyeceğinden dolayı böyle bir kişinin oruç tutması haramdır. Geçim sıkıntısı çeken bir kimse ağır bir işte çalışmak zorunda kalırsa Ramazan orucunu tutabilir diyor. Şimdi biz yanlış olanı arıyoruz değerli hocalarım. İhtilaf-ı metali oruca niyet edip etmemekte şüphe etmektir. Yani ihtilaf-ı metali neydi? Dünyanın yuvarlak olması sebebiyle ayın bir yerde görülürken başka bir yerde görülmemesi veya işte e, havanın kapalı olması gibi durumlarla e, ayın görünmemesi ve oruca başlayıp başlamama durumudur. Yani oruca niyet edip etmemekte şüphe etmektir diyor. Dolayısıyla bu da doğru. Ramazan'da geceden oruca niyetlenen bir kimse gündüz yolculuğa çıksa orucunu bozsa kefaret gerektirmez. Şimdi geceden niyetlendi, bir sonraki gün yolculuğa çıkacağı belli değil. Belli olsa zaten niyet etmez. doksan kilometre ve üzerinde yolculuğa niyetlendiği zaman ne oluyor? Seferi oluyor. Ve böyle bir kişi oruca niyet etmiş olsa bile seferi hükümlerinden faydalanıp orucunu bozarsa nedir? Kefaret gerektirmez. Sadece kaza gerekir. Evet. Yani bu da doğru. Sürekli bir hastalık nedeniyle orucun fidyesini veren bir kişi iyileştiğinde tutamadığı oruçları kaza etmesi gerekir. Evet, bu da doğru. Yani eğer iyileşirse önceki tutamadığı oruçları da e, kaza etmesi gerekir. Ama yanlış olan dediği için e, yani geçim sıkıntısı çeken bir kimse ağır bir işte çalışmak zorunda kalırsa, zaten ağır bir işte çalışıyorsa orucunu tutmayabilir demesi lazım.
Tutmayabilir. Yani daha sonra kaza edebilir. Ama burada tutabilir dediği için değil mi? Bu kısmı yanlış oluyor. Yani eğer toplum kendisine daha iyi iş imkanları sağlayamıyorsa, dolayısıyla işinden ayrıldığı takdirde geçim sıkıntısı çekmesi kesin veya kuvvetle muhtemel ise bu durumda değerli hocalarım oruç tutmayabilir. Bunlar imkan bulurlarsa kaza ederler, değilse oruç yerine fidye verirler. Yani eğer daha sonra e, kaza etmeleri mümkünse kaza ederler, değilse eğer sürekli böyle devam edecekse o zaman fidye verebilirler. Evet. Diğer sorumuz, dördüncü sorumuz. Oruçla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Sahuru mümkün olduğu kadar erken vakitte yapmak uygundur. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettikten sonra her yıl Ramazan'ın son on gününde itikafa çekilirdi. Şimdi doğrudur dediği için bu A kısmı yanlış. Neden? Erken değil. Sahuru şöyle yapalım. Sahuru geciktirmek eftaldir. Yani hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi var ya, iftarda acele edin, sahuru geciktirin diye. Ondan dolayı erken vakit dedi de ezana doğru e, yani ezandan birkaç dakika önce bırakmak uygundur. Ama sahuru e, geciktirmek ezana kadar, işte ezandan birkaç dakika öncesine kadar geciktirmek uygundur. Hangisi doğrudur dediği için bu yanlış. Sahura kalkmak yetmez, mutlaka dille oruca niyet etmek gerekir diyor. Bu yanlış. E, sahura kalkmak da aynı zamanda oruca niyet etmek demektir. Oruçluyken denize girmek orucu bozar diyor. Bu da yanlış, bozmaz. Cünüp olarak sabahlayan kimsenin orucu bozulur, alakası yok. Cünüp olan kimse ne yapar? Gusül abdesti alır, oruç bozulmaz. Hangisi doğrudur dediği için B şıkkı olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra her yıl Ramazan ayının son on gününde itikafa çekilirdi. Geceli gündüzlü bir veya bir saniye değerli hocalarım, bu dördüncü sorumuzdu değil mi? İtikaf yani ibadet niyetiyle camide kalmak anlamında bir fıkıh terimidir. İtikafın meşruiyeti Kur'an ve sünnet ile sabittir. Evet. İtikaf Kur'an ve sünnet ile sabittir. Bunları da aynı zamanda e, sizler de not alabilirsiniz. Yani e, Kur'an'da hangi surede sabittir bu değerli hocalarım? Bir saniye, şu kalemin rengini değiştireceğim.
Evet. Kur'an'da bakın Bakara suresi kaçıncı ayet-i kerime? yüz seksen yedinci ayet-i kerime ile nedir değerli hocalarım? Sabittir. Evet. Bakara suresi yüz seksen yedi. yüz seksen yedinci ayet. Evet. Dolayısıyla hangisi doğrudur dediği için B şıkkı olacak değerli hocalarım. Evet. Şimdi geçtik beşinci sorumuza. Yukarıdaki tanımlardan hangileri yanlıştır diyor. İmsak kendini tutmaktır diyor. Evet, bu doğru. Fecr-i sadık ufuktaki beyazlığın yeryüzüne enlemesine doğru yayıldığı fecir diyor. Evet, bu da doğru. Fecr-i kazip ufuktaki beyazlığın yeryüzüne dik olarak yayıldığı fecir diyor. Evet, bu da doğru. İskat-ı savm sağlığında iken tutulamayan oruçların fidye yoluyla telafi edilmesi diyor. Bu da doğru. Savm-ı visal konuşmama orucudur diyor. De, değerli hocalarım, bu yanlış. Nezr-i muayyen vakti belirlenmemiş olan adak orucudur diyor. Bu da yanlış. Şimdi geceli gündüzlü bir veya birkaç gün oruç tutmak değerli hocalarım mekruhtur. Çünkü sünnete uygun değildir. Buna savm-i visal denir. Yani geceli gündüzlü oruç tutmak. Bakın savm-i visal. Şöyle diyelim, ara vermeden, ara vermeden oruç tutmak, yani geceli gündüzlü. Nezr muayyen ise vacip oruç da iki çeşittir. Yani nezr muayyen olan vacip oruç iki çeşittir. Biri muayyen oruç, yani nezr muayyen oruç. Diğeri de gayri muayyen vacip oruç, yani mutlak nezir orucu. Oruç tutmaya adayan bir kimse bu orucun gününü belirlemişse, mesela dem-, demişse eğer önümüzdeki perşembe günü Allah için oruç tutmak üzerime borç olsun derse bu oruç nezri muayyen olur değerli hocalarım. Yani e, burada vakti belirlenmemiş olan diyor ya, tam tersi vakti belirlenmiş olan oruca biz ne diyoruz? Nezri muayyen diyoruz. Bakın şöyle yapalım. Dikkat çekmesi için değil mi? Şöyle yapalım. Vakti belirlenmiş olan oruç. Unutmayın bunu. Eğer, eğer adadığı orucun günü belirlenmemişse, örneğin Allah için üzerime bir gün oruç tutmak borç olsun derse bu oruç nezri mutlak olur. Bakın günü belirlenmeyen <clears throat> şöyle yapalım.
Günü belirlenmeyen oruç nezri mutlak. Bak, günü belirlenmediyse nezri mutlak, tamam mı? Eğer günü belirlendiyse neydi? Nezri muayyendi. Unutmayalım. <clears throat> Evet. Geldik altıncı sorumuza. Oruçla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Astım hastalarının <clears throat> sıktıkları sprey orucu bozmaz diyor. Bu doğrudur. Evet, orucu bozmaz. Yani şöyle yapalım. Aşı olmak orucu bozmaz diyor. Evet, bu da bozmaz. Şimdi bakın değerli, değerli hocalarım, aşı olmak neden orucu bozmaz? Belki aklınıza e, takılmış olabilir. Şimdi orucu bozan şeyler nedir? Yeme, içme ve cinsel ilişki, değil mi? Şimdi aşı olmak da e, yeme içme kastı olmadığından dolayı değerli hocalarım aşı olmak orucu bozmaz. Evet. Göze ilaç damlatmak orucu bozmaz diyor. Evet, bu da doğru. Yani şöyle yapalım. Kulağa damlatılan ilaç orucu bozmaz. Evet, bu da bozmaz. İmsak girdiği halde bilerek yemek yemeye devam eden kişi için bir günlük kaza gerekir diyor. İşte bu yanlış. Değil mi? Yanlış olan bu. Yani şöyle yapalım. E diyelim. Neden? Çünkü bir kişi bak imsak girmiş, imsak girdiğini bile bile yiyip içtiği zaman ne oluyor? Ee, altmış gün, değil mi? Kefaret, bir gün kaza, altmış artı bir, değil mi? altmış bir gün oruç tutması gerekir. Yani bile bile yeme içmeye devam ettiğinden dolayı. Evet. Değerli hocalarım, geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi mekruh oruçlar içinde değildir diyor. Yolculukta oruç tutmak bedeni zorluyor ise cumhura göre mekruhtur. Hanbelilere göre her halükarda mekruhtur diyor. Bu doğru. Sadece cuma günü ya da sadece cumartesi günü oruç tutmak mekruhtur. Evet, bu da doğru. Yıl boyu oruç tutmak cumhura göre mekruhtur. Evet, bu da doğru. Yani şöyle yapalım. Bunlar değil.
Gece ve gündüz hiç ara vermeden oruç tutmak cumhura göre mekruhtur, Malikilere göre haramdır. Evet, bu da doğru. Gün aşırı oruç tutmak menduptur. Evet. Mekruh oruçlar içinde değildir dediği için bak, yani mekruh değildir. Doğru söylüyor. Yani bu menduptur. Gün aşırı oruç tutmak zaten e, değil mi? Gün aşırı oruç tutmak kimin e, orucu da? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? En güzel oruç Davud'un orucudur diyor, değil mi? Davud orucu. Davud orucu gün aşırı oruç tutmak. Evet. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacak. Geldik sekizinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi haram veya mekruh olan oruçlardan değildir? Bayram günlerinde oruç tutmak değerli hocalarım bu haram. Şek gününde oruç tutmak, kadının kocasından izinsiz nafile oruç tutması, bu da uygun değil. Hayız ve nifas halinde oruç tutmak değerli hocalarım bu da nedir? Haramdır. Şimdi dolayısıyla buradaki doğru cevabımız ne olacak? Haram aylarda Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'de oruç tutmak. Yani hayız ve nifas halinde değil de haram aylarda Zilkade, Zilhicce ve Muharrem'de oruç tutmak değerli hocalarım haram da değil, e, mekruh da değil değerli hocalarım. Bazı mezheplerde e, mekruhtur ama şimdi sizlere onun açıklamasını yapacağım. Şimdi haram olan oruçlar dört çeşittir değerli hocalarım. Bayram günlerinde oruç tutmak. Bak bu bir. Ramazan bayramının birinci ve Kurban bayramının dört günü oruç tutmak. Evet. Şöyle yapalım. Ramazan bayramı bir ve Kurban bayramı günlerinde, yani Kurban bayramının dört gününde e, oruç tutmak nedir? Haramdır. Haram şimdi dört tane dedik ya. Dört vakitte oruç tutmak haramdır diye. Şimdi iki tanesini söyledik. Diğeri yani bu e, cumhura göre haram. Onu da söyleyeyim size. Yani Ramazan bayramının bir ve Kurban bayramı dört günde oruç tutmak cumhura göre haram. Ama Hanefilere göre mekruhtur. Hayız ve nifas halinde oruç tutmak da haramdır. Bu da ne oldu şimdi? üç oldu. Diğeri nedir? Şek gününde oruç tutmak da değerli hocalarım haramdır. Yani bu da nedir? Ee, şek gününde oruç tutmak Şafilere göre haramdır. Cumhura göre ise mekruhtur değerli hocalarım. Kadının kocasından izinsiz olarak nafile oruç tutması da cumhura göre gene haramdır. Yani biz şu an cumhuru e, yani e, Bu ittifakla e, alimlerin çoğunluğu bu şekilde dediği için ve o şekilde biz de kabul ediyoruz değerli hocalarım. Yani kadının kocasından izinsiz nafile oruç tutması, bu da haram olduğu için Hanefilere göre ama mekruhtur. Toplamda dört olmuş oluyor. Arefe günü haçta bulunmayan bir kimseler için oruç tutmak ise menduptur. Yani haram aylarda e, nedir? İşte oruç tutmak da menduptur değerli hocalarım. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak. Geldik değerli hocalarım kaçıncı sorumuza? Dokuzuncu soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi farz oruçlardandır? Farz diyor. Her pazartesi ve perşembe günü oruç tutmak. E, bu nedir değerli hocalarım? Peygamber Efendimiz böyle yaptığından dolayı sünnettir, menduptur, yapılması tavsiye edilmiştir. Dolayısıyla bu değil. Şevval ayından altı gün oruç tutmak. Bu da tabii ki farz olan oruçlardan değildir. Arefe günü haçta bulunmayan bir kimseler için oruç tutmak. E, bu da farz oruçlardan değildir. Kefaret orucu değerli hocalarım, yani bu e, işlemiş olduğu bir suçtan dolayı veya e, başka bir şeyden dolayı oruç tutması gerektiğinden dolayı kefaret orucu farzdır. Her aydan üç gün oruç tutmak ise bu da yine yapılması tavsiye edilen sünnetlerden biridir değerli hocalarım. Yani farz olan oruçlar kaç tanedir diyecek olursak değerli hocalarım üç çeşittir. Ramazan ayında oruç tutmak. Bakın farz olan oruçları üçe ayıralım. Ramazan ayında oruç tutmak. İki, nedir değerli hocalarım? Mükellef olan bir kimsenin kefaret orucunu gerektirecek bir suç işlemesi halinde kefaret orucunu tutması farz. Bunu iki yazmama gerek yok. Bakın burada ok işaretiyle gösterdim zaten. Diğeri nedir değerli hocalarım? Mükellef olan bir kimsenin kendi üzerine adadığı orucu tutması cumhura göre farz, Hanefilere göre vaciptir. Yani kişinin kendi üzerine e, adadığı oruç. Şöyle diyelim. Oruç adaması cumhura göre farz, Hanefilere göre değerli hocalarım vaciptir. Bak buraya yazıyorum. Unutmayın. Hanefilere göre vaciptir. Evet. Şimdi geldik kaçıncı sorumuza? onuncu sorumuza geldik. İftar ve sahur yapmadan iki veya daha fazla günün orucunu peş peşe tutmaya ne ad verilir? Evet. Dehri orucu değil. Bunun ne olduğunu size birazdan açıklayacağım inşallah.
Nafile oruç değil zaten. Ee, böyle bir nafile orucu e, Hazreti Peygamber tavsiye etmemiştir ve kendisi de yapmamıştır zaten. Ramazan'dan önce oruç, e, bu da değil değerli hocalarım. Şek günü orucu, bu da değil ama bu ne olacak? Visal orucu olacak. Yani visal orucu iftar ve sahur yapmadan iki veya daha fazla günün orucunu peş peşe tutmaktır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur, yani Peygamberimiz: visal orucu tutmayın, sizden biriniz visal orucu tutmak isterse sahura kadar visal yapabilir demiş. Yani sahura kadar e, visal yapmasında bir sakınca yoktur ama sahurda mutlaka sahurunu yapması gerekir. E, sünnet olan, e, dinimize uygun olan orucu tutmak isterse. Geldik on birinci sorumuza. Senenin tamamını oruçla geçirmeye ne denir? Evet. Nafile oruç değil. Ramazan'dan önce oruç değil. Visal orucu değil. Biraz önce açıklamıştık. Şek günü oruç değil. Yani şek günü neydi? Ee, biraz önce açıklamıştık. Ayın görülüp görülmemesiydi. Senenin tamamını oruçla geçirmek değerli hocalarım dehr orucu oluyor. Bu konuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, birkaç tane hadisi var. Mesela bunlardan bir tanesi, bütün seneyi oruçlu geçiren aslında hiç oruç tutmamıştır. Bazıları böyle yapıyor ama çok yanlış. Ve diğer hadisinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin, sizden biriniz Ramazan'ın bir veya iki gün öncesinde oruç tutmasın ancak tuta geldiği oruç o günlere denk gelen kişi orucu tutabilir. Yani bazıları yapıyor ya, işte Ramazan ayını diyor karşılamak için oruç tutuyorum diyor. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de böyle bir davranışın yanlış olduğunu söylemiştir. Bu vesileyle bunu da söylemiş olalım. Değerli hocalarım, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hangi konudan daha çok soru gelmesini istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız biz de bir sonraki dersimizdeki soru çözümlemelerini buna göre yaparız ama fıkıh ve ilmihal önemli bir ders olduğundan dolayı buralara ağırlık vermek istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.